Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün e, sizlere şiş ile bir bebek yeleğinin örneğini anlatacağım. E, yeleğimiz için böyle bebe yünü, fıstık yeşili bebe yünü kullandım. üç numarada e, tığım e, şişimiz var. Örneğimizi böyle başladım. Bakın küçük ayıcıklar, küçük şekilli bir yelek örneği diyorum. Yeleğimizin örneği için üç ilmekten oluşan bir örnek. Yani bir örneği için üç örneği ilmek, üç ilmek, üç ilmek, üç ilmek diye ayarlayacaksınız yapacağınız büyüklüğe göre. Şimdi hemen başlayalım örneğimizi. Bugün üç dört tane anlatalım ki tam anlaşılsın değerli izleyicilerimle. Şimdi şöyle ilmeklerimi attım şişime, bakın hiç örmeden hemen başlıyorum. Yan ilmeği alıyorum. Sonra tamamını ilmeklerimin arka yüzeyden ön yüzeye doğru düz örüyorum. Yani ister elde ister boyunda örenler için böyle arka yüzeyden ön yüzeye doğru düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi. Kaç ilmek yaparsak yapalım. Hemen son ilmekle bitiriyorum. Şimdi ön yüzeye geldim. Ön yüzeyde de aynı şekilde bakın. Yine arka yüzeye doğru düz örüyorum. Tamamını düz örüyorum. Burası örgümüzün ön yüzeyi. Arka yüzeye doğru şimdi aynı. Bir sıra arka yüzeyden ön yüzeye doğru ördük. Şimdi de ön yüzeyden arka yüzeye doğru. Şimdi arka yüzeyindeyim örgünün. Yan ilmekten sonra bakın başlarken bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim ön yüzeyde. Doluyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum.
Tekrar ipim ön yüzeyde, bir ilmeği örmeden alıyorum. Yine doluyorum. İki ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir ilmeği örmeden alıyorum. Doluyorum. İki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmeği örmeden al, dola, iki ilmeği düz ör. Tekrar bir ilmeği örmeden alıyorum, doluyorum. Bir ilmek kalıyor burada. Yan ilmekle bitiriyorum. Yanlarda birer ilmek, ortada ikişer ilmek. Şimdi ön yüzeye geldim. Ön yüzeyde bakın bir tane ters örüyorum aroşa. Bir doladığım, bir de örmeden aldığımı böyle hemen doluyorum. Tekrar üç tane oluyor. Sonra iki tane arada ters örüyorum. Yine bir doladığımla diğer ilmeği alıyorum. Tekrar doluyorum. İki tane ilmeğimi haroşa örüyorum. Doluyoruz. İki tane haroşa. Tekrar bakın iki ilmeği doluyorum. İki tane haroşa. İki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Doluyorum. Bir tane haroşa örüyorum ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi arka yüzeye geldik. Arka yüzeyde de önce bir tane düz örüyorum. Sonra burada bakın üç tane ilmeğim oldu. Hemen örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar üç tane ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeği düz örüyorum. Örmeden al. iki ilmeği düz ör. İpimiz bakın hep ön yüzeyde, yani önünde. Tekrar üç ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi örüyorum ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi ön yüzeydeyiz örgümüzün son sırasında. Bir tane haroşa başlarken sonra burada üç ilmeğim var bakın. Sağa doğru onu bir alıyorum. Tekrar arada iki tane haroşamız var. Yine burada üç ilmeği Sağa doğru hepsini bir alıyorum, bırakıyorum. Yine arada bir, iki tane ilmeğim var aroşa. Üç tane ilmeği bir alıyorum. Tekrar iki tane aroşa örüyorum. Sağa doğru yine bir, iki tane aroşa örüyorum. Sıramın sonuna geldim şu an. Bakın bir örneğimiz bitti değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzeye geldik. Arka yüzeyde aynı başladığımız gibi bütün ilmeklerimizin tamamını düz örüyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde bir sıra örüyorum. Bakın arka yüzeyde böyle olacak. Şimdi ön yüzeye geldim. Ön yüzeyde de yine bir sıra düz örerken böyle sizler modelimi yakından izleyin. Şimdi ikinci örneğimizi de hemen anlatalım. Tam anlaşılsın ki sizler de rahatla çıkartabilirsiniz örneğimizi. Şimdi bakın şöyle değerli izleyicilerim, hemen yine arka yüzeyden zaten başlıyoruz modelimize. Şöyle daha yakından görün ki bir tane düz örüyorum başlarken, bir ilmeği örmeden alıyorum, doluyorum. Sonra iki tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmeği örmeden alıp doluyorum. Yine iki tane düz örüyorum. Bir ilmeği örmeden aldım, doluyorum. İki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmeği örmeden al, dola. Tekrar bir ilmeği örmeden aldım, doluyorum.
Ve sıramın sonuna geldim. Şu an arka yüzeyi burası. Ön yüzeyindeyiz. Ön yüzeyine de geldiğimiz zaman bir tane haroşa örüyoruz. Doladığımızla bir ilmeği alıyoruz. Tekrar doluyorum. İki tane haroşa örüyorum. Tekrar doladığımı alıyorum, doluyorum. İki tane haroşa. Bir tane doluyoruz. İki haroşa. Bir tane doluyoruz. İki haroşa. Yani örmeden çekiyoruz. İki ilmeği doluyoruz. Bir haroşa ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi arka yüzeyindeyiz örgümüzün. Hemen bir tane düz örüyoruz başlarken. Üç tanesini örmeden alıyorum. Bakın ipim burada. Yine arada iki tane düz örüyorum. Yine üç ilmeği örmeden alıyorum. İki tane düz örüyorum. üç ilmeği örmeden al. iki tane düz ör. Örmeden aldım. Örmeden alıyorum. Bir tane düz de bitiriyorum. Şimdi son sırasına geldim. Bir tane haroşa örüyorum önce. üç ilmeği sağa doğru bir topluyorum. Arada bir, iki tane haroşa var. Yine üç ilmeği sağa doğru bir alıyorum. Tekrar iki tane haroşa örüyorum. üç ilmeği sağa doğru bir alıyorum. Bakın bir, iki tane haroşa ördüm. üç ilmeği sağa doğru bir alıyorum. Yine bir, iki tane arada haroşam var. üç ilmeği sağa doğru bir alıyorum. Kenarlarda birer tane haroşamız var ve yan ilmekle bitiriyorum değerli izleyiciler. Şu an iki tane örneğimiz bitti. Harika bir örnek. Ben tabi bebek yeleği diyorum ama sizler bayan yeleği de yapabilirsiniz kendinize. Her şey olur yine, şapka vesaire, hırka, bayan yeleği. Şimdi bakın yine hemen son olarak şurasını da anlatalım. Tamamını düz örüyoruz.
Kolay, karışık gibi görünebilir ama zaten e, izlediğinizde hemen yapacağınızdan eminim. E, yazarsanız tabii sevinirim ben de. Örneğin güzel veya işte yaptım derseniz her zaman mutlu oluyorum. Sizler adına, kendi adıma, yani bir şeyler yapıyor biliyorsak hep beraber çünkü varız değerli izleyicilerim. Tek başına bizler de bir hiç hiçiz diyorum. Yani insanoğlu hep beraber her şey güzel diyorum. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın, evde kalın değerli izleyicilerim diyorum.